Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayım arkadaşlar. Beğeneceğinize eminiz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Videolarımızı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.